Evet arkadaşlar, yeni bir Tactile Wars bölümüyle karşınızdayım. Kapışacağız bakalım. Bugünkü hedefim üç saldırı, üç, e, kazanma yönünde olacak. Bakalım nasıl sonuçlanacak. üç G'ye saldıracağız. Videoya ekleme, kesme, biçme yapmayacağım. O yüzden direkt olarak üç G'ye saldıracağım. Ve sonucunu gerçekten merak ediyorum. üç bin yapabilecek miyim? Burada oyunda yokken bile kazanmışız. Level on olduk. En son girdiğimde level dokuzdum. Ee, toplayalım ganimetlerimizi. Artık oyunu az çok biliyorsunuz. Anlatmıştım size. Zafer almışız. Yenilgi almışız. Vay. Bakalım açacak bir şeylerimiz oldu. Ne açacaktık buradan on level'da? Hı. Alanımı genişletecektim. Kesinlikle buna ihtiyacım var. Defansımı güçlendirmek için. Başka bir şey yok mu? Sanki olması lazım. Bakalım. on level. Yok. Başka bir şey yokmuş. O zaman şöyle. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu da bir açalım. Tuzaklarımız daha seri hareket etsin. Ee, yüz on level'da yüz on beş level olduk. Şimdi şöyle buradan bir şey çekip yerine daha mantıklı bir şey koymayı düşünüyorum ama bu ne olmalı? Şöyle şunu çekeceğim. Şu yirmi idi. Tam yüz on beşe denk gelecek. O nereye koymalıyız bunu? Şimdi şöyle şuraya koyarsam çok bir anlamı kalmıyor herhalde. Aslında kalabilir. Buraları kaçıştırırken. Tamam. Normalde şöyle gücümüzü test edebiliyoruz ama bunun için vakit geçirmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi üç saldırı, üç işte kazanma hedefliyorum. Bakalım nasıl olacak. Açabileceğimiz başka bir şey sanki vardı gibi geliyor ama bir daha check edeceğim. Varsa oyunu öyle girmek istiyorum. Şu anda göremiyorum. on bir level'da bir şey var mı? Bakalım on bir level'da ne varmış? Mayınlar anında iflak edermiş. Tamam, on bir level'da onu alabiliriz. Hatta ilk kazancımda kazandığım oyunda level atlayacağım. Saldıralım. Yeşiller hala fena. O kırmızılar bize dalmış. Yeşiller sarılar dalmış.
Şöyle yeşillere dalacağım yine. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Bu seferki fena. Gördüğüm kadarıyla bir tankımız var, mayınlar var. Yani aslında çok da zor olmayabilir mantıklı bir oyun oynarsak. Deneyelim bakalım. üç oyunda üç kere kazanabilecek miyiz? Hızlıca geçiyorum. Tamam. Tamam. Bunu da geçelim. Başka nerede? Oo, mayın atıyorlar. Bayağı bir asker kaybettim. Hiç sorun değil. Yalnız bunlar biraz can sıkıcı. Şöyle. Evet, ordumu güçlendirmem lazım. Hem kaçıp hem savaşmak gerçekten zor oluyor. Bunlara ilk defa denk geliyorum. Tank kadar beter neredeyse. Şu anda gitti. Neredeyse bilerek ordumu verdim. Hmm. Bunların herhalde bu komuta merkezi. Evet, bunları böyle yok ediyoruz. Şimdi şöyle bunlardan kurtulduk ama acilen acilen şunları yakalamam lazım. Sonra başıma bela olabilir. Burada da tek korktuğum şey tank olacak. Tankı da patlattık arkadaşlar. Hadi be. Böyle bir şey başıma geleceğini bilmiyordum gerçekten. Tank patladı ama bize de hasar verdi. Ama muhtemelen bunu geçeceğim. Son bölüm çünkü. Daha da bir şey gelmez. Umuyorum. Oo. Oo. Ah.
Alanı terk ettiğim için yenildim arkadaşlar. Hani üç bin yapamadım ama üst üste üç defa kazanmak için zorlayacağım şu anda. Level'da atladım. En azından. Gerçi güzel bir oyun çıkarıyordum ama e, kazandığım alanı terk ettiğim için oyunu kaybettim. Level on olmuştuk zaten. Hmm, yeni bir bölge seç diyor. Nereyi seçmeliyim sizce? Şurayı seçeyim. Burası farklıymış. Hmm. Burada da ekstra bir yerim var. Şimdi burayı da inşa edeceğim muhtemelen. Şöyle. Başka neyimiz var burada? Ne bölgemizi açtık. Onu aldık zaten. on level'da. Tamam, pek de başka bir şey kalmamış. Ee, şimdi şöyle. Pardon. Buraya baktık. Savunma diyoruz. Savunmada bakalım neler alabiliyoruz. Açılan neyimiz var? Yalnız bende hala tank açık değil. Tank açmalı mıyım? kırk beş altına. altmış beşe bir güçlüsü var. seksen beşe daha bir güçlüsü var. altmış beşe bunu açabilirim sanki ama ne diyor? Bu niye açılmıyor? Acaba sırayla mı açmalıyım? Bir bakalım. Bunu da açamıyorum. Bunu da açamıyorum. Ee, nereden açabiliriz? Başka bu kartopu neydi? Bu da kazançlarımız. Şurada muhtemelen. Bakalım arkadaşlar. on bir level'da açılıyormuş hafif tankımız. Hmm. on bir level olmam lazım şu anda. Şurayı da bir dolduralım. Evet, şöyle yapalım.
Bir tane de buraya koyalım. Bir tane şöyle ortaya koyalım. Böyle dediğimizde yetmiş beş. Böyle dediğimizde doksan beş. O zaman doksan beş, şu adamlardan da iki tane koyduk mu? Tamam. Yok artık. Kaç level olacağız? on bir. O kadarcık mı? Hmm, hafif tankımızı alabilirmişiz aslında. Eğer bunu güçlendirirsek. Şu an için gerek var mı? Yok, şu an için bunda gerek yok. Şöyle. Neymiş bu? Maillerin anında ifade. Bu güzel ama seksen verecek param yok buna. Ama şu tankı kesinlikle açacağım. üç tane de hediye alacağım. Tamam. Tankımız açıldı. Hediye olarak geldi. Bir tanesi kırkmış. Şimdi çok tank koymak istemiyorum çünkü bayağı bir şeyden fedakarlık etmemiz gerekiyor. O yüzden bu şekilde dalacağım. Muhtemelen tank koyduğumda da ekstradan bir görev yapmış olacağım diye düşünüyorum. Şu anda sadece üç bin yapmaya, yani üç tane komite merkezini yok etmeye odaklıyım. Evet arkadaşlar, bu zor bir bölüm olacak galiba. Çünkü gerçekten güçlü bir komuta merkezi. üç defa kazanmak istiyorum dedim ama oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var neticede. Kaybedebiliriz yani. Herkese oyunu kazanmıyor. Yani öyle bir dünya yok zaten. Öyle bir adalet de yok. O yüzden sadece kazanmaya çalışıyoruz. Yalnız bu daha kötü bir oyun oldu deminkinden. Çünkü odaklanamadık.
Evet arkadaşlar, bu oyun da yalan oldu. Bu gerçekten en kötü oyunumdu. Bir kat kazandık ama en kötü oyunumuzu da oynadık. O zaman üç oyun oynadım. üç oyundan bakalım hangi birini kazanacağım. Kazandığım karta da bakmak istiyorum şu anda. Hemen bakalım. Güzel. Ne kartıymış? Hmm. İlginç. Güzel bir kart. Şimdi şöyle bir kere daha dalıyorum. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Dediğim gibi yenmek de var, yenilmek de. <clears throat> Bakalım nasıl bir oyun olacak. Gerçekten merak ediyorum. İki elim gerçekten kötüydü. Hatta son ilk elde kazanma olasılığım çok yüksekti ama savunma alanını bilinçsiz bir şekilde terk ettim. Direkt komutanların üstüne yürüyeceksiniz burada. Evet. Şu anda
Konuşabilir miyim?
şu anda oyunumu hazırladım. Dört bir yandan cephe açıyorum. Şöyle. Şöyle ve şöyle, evet. Tabi bu dizilim pek mantıklı olmadı ama yine de fena değildi. Şöyle yapalım, bir ok biçiminde ilerleyelim. Çünkü burada mayınlar var. Hmm. Şöyle yapalım. Daha derli toplu bir birlik. Hadi. Ah. Buraya geçmemiz lazım. Evet.
Çok iyi durumda değiliz ama birliğime güveniyorum. Evet. Güzel bir dizilim. Evet. Daha hala bitmedi. Ha, bitmiş. İki komuta merkezini geçirdik. Tank vardı. Gerçi tankı görmedim ama. Yoksa diğer elde miydi bu bilmiyorum. Neyse, üç oyunda tek zafer. Çok iyi değil. Ama en azından beni mutlu ediyor. Ortalamada da C almışız. Eh. Orta seviye bir oyundu. Ne almışız? Hmm, paralı asker almışız. Ne güzelmiş. Nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama en azından paralı bir askerim var. Şöyle bakıyorum.